Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler. Ben Göksel Canerli. Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu Moonlight Sonata'yı bu arada epey merak sardık. Neden? Çünkü çok beğendiğimiz bir eser. Çalması güzel, dinlemesi güzel. Öğrendiğimiz çok şey var eserden. Dolayısıyla çalışmaya devam ediyoruz parçayı. İlk 3 videoda parçayı nasıl çalıştığımı, akorları nasıl çıkardığımı, nasıl yapıyı anlamaya çalıştığımı anlatmıştım. Parçayı öğrendik, notalarını öğrendik, akorlarını çıkarttık ve çalışmaya başlıyoruz. Fakat bir yandan bu tekniğimizi geliştirirken kas hafızalarımızı, parmak kas hafızalarımızı beslerken bu notalarla, bu müzikle bir yandan da parçanın estetik yönden de çalışmasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ne demek estetik yönden? Parçaya baktığımız zaman Beethoven'ın yıllar öncesinden bize bir mesajı var. Şunları söylüyor bakın. Diyor ki bütün parçayı pedala basarak çalın. Bir. İkincisi çok hafif bir şekilde çalın. Hafif dediği piyano, PP yazmış zaten. Pianissimo. Ancak bazı bölümlerde crescendo ve decrescendo var. Crescendo nedir? Şiddeti yavaş yavaş arttırmak ama abartarak değil. Decrescendo bunun tam tersi. Çaldığınız şiddette yavaş yavaş aşağı doğru inmek. Ama bunu da çok abartarak değil. Bunları peki nasıl, ne kadar yapacağız? Ünlü piyanistleri, ustaları dinleyip onlar neler yapmışlar onlardan esinleneceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Bir de içimizi dinleyeceğiz. Nasıl acaba o müziği duymak istiyoruz? Bir de ona göre kendimiz işte bu yorumu yapacağız. Klasik müzikte yorum bu şekilde yapıyor. İşte decrescendolar, piyanolar, pianissimolar, buradaki dinamikler tamamen rakamsal olarak belirtilmiyor. Ancak orada piyanistin kendi yorumu tabii ki. Klasik müzikte asla bir nota da değişmez. Ancak yorumda değişiklik olur. Aslına dokunmadan. Yavaş derse ne kadar yavaş? Onu yorumlarsınız. Bu kadar yavaş anlıyorum ben bunu. Bu şekilde daha etkili olduğunu sanıyorum ve bu şekilde çaldığım zaman bunu belirleyeceğini düşünüyorum şeklinde yorum yapabilirsiniz. Birinci söylemek istediğim buydu. Hafif çalacağız, pedala basarak çalacağız. Yalnız pedala basarken dikkat edelim. Sesler arasında karışıklık olmamasına dikkat edelim. Eğer baktık ki sesler arasında bir yerden bir yere geçerken bir karışıklık var, pedalımızdan, sustain fonksiyonundan ötürü, o zaman pedalı basıp çaldıktan sonra diğer akora geçerken hafif kaldırıp tekrar basıp orada da sürekli sustain etkisini vermeye çalışırız ve oradaki karışıklığı önlemiş oluruz. İkinci olarak şunu söylemek isterim. Parçayı nasıl ezberliyorum? Daha önce de değinmiştim ama bugün Daha farklı bir şey de söyleyeceğim. Birinci tema, ikinci tema, üçüncü, 7 tane tema çıkartmıştım ben bundan. 7 tane tema üzerinden ezberliyordum. Fakat daha sonra fark ettim ki ezbere çalarken bazı yerleri, bölümlerini karıştırıyorum. Bazı yerlerinde girişlerini unutuyorum. Bazı yerlerde başka bir bölümün benzer yerler var parçada. Başka bir bölümün o benzer yerini bu tarafa koyuyorum gibi karışıklıklar oluyor. Bunları halletmek için neler yaptım onları şimdi anlatacağım. Şimdi parçaya bir kere birinci tema biliyorsunuz geçişleri yapmak için biraz temposunu hızlı yapacağım. Temposu burada ne söylüyor? Bir dakikada 60 beat diyor. Yani tik tak tik la da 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 da. 60 vuruş sanıyorum böyle. Fakat bunu Rubinstein'dan dinledim. Rubinstein 50 tane vuruyor. Yani bir dakikada 50 tane, 50 beatle yapıyor. Orada 60 demiş fakat 50 ile de yapabiliriz. Yani şu hızlı olabilir mesela. Gayet de güzel. Şimdi birinci tema nasıl başlıyordu? Bir giriş teması, melodi yoktu. Diyorduk ve buradan ikinci tema buradan başlıyor. Bu unuttuğum bir yer değil. Bunu her zaman hatırlıyorum. Burada bir problem olmuyor. Sadece burada unutmamaya çalıştığım şey birinci temadan gelirken buradan buraya geçerken şurada 3 tane ses basmayı bazen unutuyorum. Onun için hep onu çalışıyorum. Eğer basmamışsam tekrar baştan alıyorum. Ondan sonra burada da 3 tane basacaksınız. Burada da 3 tane basacaksınız. Bundan sonra şurayı hatırlıyorum. La'ya gideceğim. Burada aslında La'ya geleceğim diye düşünüyorum. Buradan da fa diyeze. Sonra burada mi majörü hatırlıyorum. Daha sonra si dominantı yaparken şunu aç, kapa şeklinde hatırlıyorum. Ve buradaki temanın bitişinde mi majörle bitiyor şeklinde düşünüyorum. İkinci temayı da bu şekilde bitirdim. Burada herhangi bir problem olmuyor. Dediğim gibi sadece birinci temadan ikinci temaya geçerken orada 3 sesi basmaya, hatırlamaya çalışıyorum. Ve mi majörle bittik. Üçüncü tema mi minörle başlayan tema diye hatırlıyorum.
Buraya geldikten sonra burada Si'ye geliyor. Burası da yine Si minörde. Burada yine unuttuğum bir şey var. Üçüncü temada. Şurası Sol. Burada problem yok. Ve bu temada bitiyor. Üçüncü temada bitiyor. Üçüncü temadan sonra dördüncü temayı Si minörle başlayan tema olarak adlandırdım. Ve burada biliyorum ki dörtte gelecek. Burada Si minör, burada da Si minörle başlıyorum. Majör. Tekrar. Bakın burada minör üçler diye not almışım. Çünkü şu hareketi yapacak sol el. Minör 3. Tamam mı? Birincisi burada kaldı. Si majörde kaldı. Buradan minör 3 buraya giderken burası diminish, Si diminish. Daha sonra do diyez dominant değil mi? Sonra buradan sonra sol'e gideceğimi biliyorum sağ elde. Burada da si'ye gelecek. Sol'ün üçlüsü. Sonra diminish. Bunu yaptıktan sonra bakın burada bir not almışım. Do'lar diye. Çünkü şu var. Yani şurada do, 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 yani do diyez. Do dediğime bakmayın benim. Do yok çünkü burada. Do diyez. Buradan artık 5. temaya geçiyoruz. Geçiş nasıl oluyor? Burada yine 3 tane ses basmaya dikkat ediyorum. Burada bir geçiş var. Çok sevdiğim. Onun için onu unutmuyorum. Burada işte crescendo var. Biraz yükseltmek istiyor. Onu burada zaten kendiliğinizden yapıyorsunuz. Parçaya kaptırdığınız zaman burada şurada Burada yine üç ses. Unuttuğum yerlerden bir tanesi. Çünkü crescendo'da oranın altını biraz çiziyor Beethoven. Buradan sonra decrescendo var. Burayı nasıl hatırlıyorum? Diminish'ler olarak Re diminish ve Do diyez diminish var. Buraya gidileceğini biliyorum oradan. Re diminish'i yapıyorum buradan. Çok güzel bir geçiş var burada. Bu unutulmaz gerçekten. Buraya geldiğimiz zaman da artık not almışım. Arpej bitti diye bakın. Sol diyeze geldiği zaman burada şu. Sonra mi'leri geçişi demişim bunda. Hep bu şekilde hatırlıyorum. Sonra diminish'ler başlıyor demişim. Evet. Re diyez diminish'ten başlıyor. Sonra sol, do diyez minör. Sonra do diyez diminish. Sonra fa diyez diminish. Geri dönüş. Solleri do'ya basarken re majör, tekrar do'ya basarken ve o güzel yer çok sevdiğim ve 5. temada bu şekilde bitiyor. Nerede bitiyor? Tekrar do diyezde. Aynı temayı, baştaki temayı tekrarlıyoruz. Aynı şey. Fakat burada yine mi majörle biten tema gibi mi majörle bitiyor fakat burada yine bir yükselme yapacağız. Nasıl ne zaman şaşırırsam yine buradan başlıyorum.
Buradan tekrar geçeceğim. Crescendo'yu biraz abarttım ama şimdi tabii konuşurken çalmak gerçekten zor. Buradan sonra buradan Re, orada zaten Re majör görüyorum. Burada 1-4 atlayıp do minörü geliyor. Burada da aynı temayı do majörden yapacağım. Bakın. İki kere yaptıktan sonra şuraya gideceğimi biliyorum. Ve bir not koymuşum bakın. Re'ye atla diye. Buraya geçecek. Burada yine çok sevdiğim bir geçiş var. Burada Si dominant. 3 kere yapılacağını hatırlıyorum. Ondan sonra mi'ye iniyor. Ard arda bu sefer. Hiç tekrar yok. İki kere yapıyorum burada. Re minör 7 bemol 5'e geldiğim zaman. Sonra artık sol diyeze geldiğim zaman rahatlıyorum. Diyorum ve artık son temaya geliyorum. Son tema başlarken gibi. Artık buraya kadar geliyor. Yalnız yok, soldan alıyorum. Direkt artık yükseleceğiz. Burada da şunu unutmamaya çalışıyorum. Burada bir oktav yapmam lazım. Tekrar. Şurada bunu unutmamaya çalışıyorum. Mi ile do yapıyoruz. Buraya geldikten sonra artık tekrar buraya geliyoruz ve şuradaki hareket Diyoruz ve buradan da şunu unutmamaya çalışıyorum. Do diyezden buradan şu akor. Ama tek başına ilk önce do, sonra beraber. Evet, burada antrenmanları nerelerde yapıyorum, nerelere dikkat ediyorum, nerelerde zayıf olduğum noktaları biliyorum nerede olduğunu ve onların üzerine giderek çalışmaya her gün devam ediyorum. Böyle birkaç tane parçam var benim. Chopin'in iki tane parçası, Bach'ın bir parçası, bir de işte bu Beethoven'ın bu eseri. Bunları her gün çalışmaya devam ediyorum. Unutmayın, uzun süre ara verdiğiniz zaman hatırlaması zor oluyor. Adeta tekrar parçayı baştan çalışır gibi oluyorsunuz. Onun için egzersizleri hiç aksatmayacaksınız. Ne kadar işiniz olursa olsun mutlaka bir 10 dakika buna ayıracaksınız. Evet, bu parçanın bize verdiği şeyler neler? Hemen onlardan da kısaca bahsedeyim. Bakın, parça bize çevrimleri gösteriyor. Şimdi çevrimlere çok önem veriyorum çalışırken. Çevrimleri sürekli çalışıyorum. Ve şöyle düşünüyorum bakın çevrimlerde. Üçlü akorlarda yani triad çevrimlerde şunu düşünüyorum. İlk önce herhangi bir ses alıyorum ve bunun oktavını alıyorum. Bu oktavı aldıktan sonra diyorum ki bu oktavı 3 tane aralığa bölerim. Bunlardan bir tanesi dörtlü olur. Dörtlü. Bir tanesi üçlü ve üçlü olur. Ama minör üçlü veya majör üçlü hiç fark etmez. Bakın majör üçlü olduğu zaman buradaki oktav burası minör üçlü oluyor zaten. Dolayısıyla burada bir dörtlü, bir majör üçlü, bir de minör üçlü var. Majör ve minör triadlerden bahsediyorum. Bunlarda kural değişmiyor. Dörtlü, majör üçlü, minör üçlü veya dörtlü, minör üçlü, majör üçlü. Zaten bunu minör yaptığınız zaman bu kendiliğinden majör oluyor. Şu aralık uzuyor, majör oluyor. Dörtlü değişmiyor. Bu bir. Örneğin do'dan yapalım. 4, majör üçlü, minör üçlü. Veya ama 4 başta olmak zorunda değil. Sonda da olabilir. Başa bir tane ses aldık. Mesela fa. Bir majör üçlü koyduk. Bir tane minör üçlü koyduk. Ondan sonra da oktavı aldığımız zaman kendiliğinden burası 4 oluyor bakın. Değiştirirsek eğer bunu üçlünün burada olduğunu anlıyorum. Çünkü üçlü karakterini değiştiriyor triad'ın. Neydi? Daha önceki videolarda hatırlarsak üçlü ve yedili. Guide tonlar bunlar. Guide, rehberlik ediyorlar. Akorun yönünü değiştiriyorlar. Bakın 3, 3, 3, 4.
Minör. Dördü ortaya da alabiliriz. Bir majör üçlü koydum, bir dörtlü koydum. Öbürü zaten kendiliğinden bir minör üçlü oluyor. Şu oktavı oluşturduğum için. Majör yapmak için her ikisini birden getirmem lazım. Üçlü bu sefer oraya geçti. Minör üçlü, dörtlü ve majör üçlü. Dörtlünün sağ bacağı köktür. Bakın. Sağa alalım. 3, majör 3, minör 3, bir tane de 4. Bu akorun köküne tabii ki fa. Zaten buradan belli. Fa. Ortaya aldığımız zaman 4, mi minör. Majör yapmak için yapacağımız şey, yani dörtlünün sağ bacağından anlıyoruz ki bu akorun hangi akor olduğunu. Ben şunu bazen şöyle düşünüyorum. Bunu çalışırken nasıl çalışıyorum? Bakın baştan aldım. 4 ve 3-3 yaptım. 4-3-3 sona geçti. Ortada, başta, sonda, ortada, 4, 3, 3, 433, 3, 3, 4, 334, tam tersi, 3, 4, 3, 343, 433, 334, 343, 433, 334, 343. Tamamen size kalmış. Evet, ben Göksel Canenli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlık ve mutlulukla kalın. Hoşçakalın.